Oyunun ne kadar para kazandığını biliyor musunuz? Kimi oyunu Türk yapımı olduğu için çok fazla överken, kimi de oyun kötü olduğu için oyunun içinden geçti.
Kaç para kazanmış Erzurum?
Bu sırada dönen Erzurum kavgası ise tabii ki yapımcıya yaradı. Erzurum Steam'de 3000'den fazla inceleme aldı. Bir oyunun ortalama ne kadar sattığını inceleme sayısını 30'la çarparak öğrenebilirsiniz.
30 bin satmıştır.
Yani her 30 kişiden biri yorum yapıyor diyebiliriz. Bu oyun daha çok yorum almıştır diyerekten 25'le çarpıyorum. 3155 çarpı 25 eşittir 78.875 kopya satmış. Steam Spy'a girerek de durumu doğruluyorum. Oyun çıktığında Türkiye'de 25, yurt dışında ise 10 dolardı. Şu anda ise 11 TL ve 1 dolar. Ortalama
Şu anda 1 lira. Geliştirmesi devam etmiyor. Çünkü da yani tabii ki.
olan 18 TL ve 5,5 dolardan hesaplayalım. Oyunu %80 Türkler almış olsa 63.100 kopya Türklere satılmış demektir. Bunu da 18 ile çarptığımızda 1 milyon 135.800 TL yapar.
O zamanın 1 milyonu bu arada. Rox'cum teşekkür ederim 31 kişiye hediyen için.
Kalan 15.775 kopya ise 5,5 dolardan 86.762,5 dolar yapar. Bu da güncel kur ile 1 milyon 638.605 TL eder.
Of!
Yani toplamda 2 milyon 774.405
Of! Ne zamanın 2 milyonu bu? Ne zamanın 2 milyonu bu abi? Ha bunu 2 Mart'ta paylaşmış ya. Bu yeni.
TL. Bunun 500K'sının iade edildiğini düşünürsek 2 milyon 274.405 TL. %30 da Steam alıyor. 1 milyon 592.083 TL'de
Afiyet olsun abime. Afiyet olsun canım abime benim. Ekonomi panda amına koyayım. Böyle siktiler sizi. Anadolu pandası da alkış tuttu. Destek olma, destek olma, destek olun biraz. Ben doğru bulmuyorum.
de yapımcıya kalıyor. Sizce Erzurum iyi kazanmış mı? Bu oyunun